Arkadaşlar, bu dersimizde çekim dosyalarının organizasyonu hakkında size bilgi vereceğim. İlk olarak bilgisayar üzerinde çekim dosyaları organizasyonunu temel olarak göstereceğim. Ben bir F A S klasörü hazırladım bu ders için. Bu klasörün altında şimdi göreceğiniz gibi Atatürk, Nurgül Yeşilçay, Rihanna gibi alt klasörlerde toplanmış resimler var. Bu tür bir düzenin en önemli tarafı, bir proje dosyanızı farklı bir bilgisayarda çalıştırdığınızda video, resim, müzik gibi farklı materyallerinizi kurgu programının otomatik olarak tanımlayacaktır ve kurgunuzu yapabileceksiniz. Eğer böyle bir düzen sağlamazsanız farklı bir bilgisayarda tüm dosyalarınızın dizinini kurgu programına tanıtmanız gerekecektir. Böyle bir şey de tabii ki de çok büyük bir zaman kaybı yaratabilir. Çekim dosyalarının organizasyonunu aynı şekilde masa üstünde bilgisayarımızda yaptığımız gibi kurgu programımızda da yapmamız gerekiyor. Ben Adobe Premiere programında bunu örneklendireceğim. Basit bir resim slide sunusu düşünelim. Bir sekans açıyorum. Açamıyorum. Sallama bir şekilde bir sekans açtım ve F A S klasörümüzden Atatürk klasörünü çekiyorum ve import ediyorum. Farklı bir yöntemde şöyle olabilir. Inna diyoruz ve Inna, Inna nerede Inna? Inna yok. O zaman Rihanna diyoruz. Rihanna. Rihanna'dan üç tane fotoğraf alıyoruz ve klasörün içine import ediyoruz. Böylelikle şöyle düşünün. Bir belgesel yapıyorsunuz ve bu belgesel on iki dakika ya da yirmi dakika olacak. Bu belgesel içerisinde fazlaca insert görüntü kullanmanız gerekecek. Ara görüntüler gireceksiniz. Böyle bir düzen organize etmediğiniz takdirde işler karmaşıklaşacaktır ve belki de işin içinden çıkılmaz bir hal alacaktır. Yani bu şekilde ses dosyalarınızı, müzik dosyalarınızı, varsa röportaj yapılan kişileri tek tek ayırmanızda, klasörlemenizde çok büyük fayda vardır. Gerektiğinde Atatürk'ün resmi gerekiyorsa direkt buradan bulabiliriz. Rihanna'nın resimlerini de aynı şekilde bulabiliriz. Organizasyon bu açıdan çok önemlidir. Teşekkürler. Kurgucu nokta org.